Kadın evlendiği zaman esir değildir. Kraliçe de değildir aslında. Erkek gibi bir Müslümandır. Erkeğin hakları olduğu gibi kadının da hakları vardır. Herkes hakkına ve görevine sadık olacak. Kur'an'ımız bu ifadeyi وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ diye beyan buyuruyor. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Dengeli bir şekilde onlarla yaşayın. Ma'ruf, dengeli olmak, günlük kurallara uygun olmak demek. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Kadınlarla dengeli yaşayın. Rabbimizin emri budur. Peki bu denge ne olacak? Ne istiyorsan istediğin kadar vermesini bileceksin. O demek bu. Hep sen alacaksın değil. Senin çamaşırını ütülemesini istiyorsan onun da ütülü çamaşır giyme hakkı olduğunu bileceksin. Sen onu parfümlü, güzel, şirin görmek istiyorsan onun da böyle bir hakkı olduğunu bileceksin. Böyle Kur'an'ın emri وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Yani onunla karşılıklı, kadınlarla karşılıklı dengeli yaşayın. Aşere yuaşiru muaşereten. Karşılıklı bölüşmeyi ifade eden bir fiildir bu. Onlara iyi davranın derken ehsinuhunne, onlara iyi davranın derdi Kur'an. Ya da huzu minhunne hakkakum, onlardan hakkınızı alın derdi. Böyle bir kelime kullanmıyor. Aşere yuaşiru muaşereten. Verin alın, alın verin. Ne kadar hizmet o kadar hak. Ne kadar hak o kadar hizmet dengesini kurun demek bu. Kadının bütün evlilik hayatını özetleyen bir ifadedir bu. Kur'an bu zaten. Baştan sona mucize. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Dengeli bir şekilde onlarla yaşayın. Yani hep sen alıyorsun ama vermeye gelince beyefendinin verecek bir şeyi yok. Olmaz böyle. Hatta hadis-i şeriflerden görüyoruz. Cinsel hayat bölümünde fıkhın, kadınların cinsel hayatı bölümünde bunu ayrıyeten göreceğiz inşallah. Nikah babına girdiğimizde bu bölümü göreceğiz. Yani cinsel ilişkide bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem horozluk etmeyin diyor. Tam ifade böyle ama horozluk etmeyin diyor. Ne demek horozluk etmeyin? Sen cinsel tatminini keyfine göre ayarlıyorsun. Yani karşındakini de o doydu, cinsel zevk aldı, almadı ilgilenmiyorsun. Sadece beyefendinin zevki, böyle yapmayın buyuruyor. Yani kadınlar da insan, onların da cinsel arzuları var. Bu arzularının yerine gelip gelmediğine dikkat edin diye emrediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Aşiruhunne bil ma'ruf bu demektir. Yani biraz Arapça bilenler aşere yuaşiru muaşereten faale yufailu mufaaleten, karşılıklı bir fiili, bir eylemi karşılıklı yapma. Mesela calese yücalisu mücaleseten, aynı baptan gelen bir fiil olarak celese oturdu demek. Calese karşılıklı oturdular demek. O da oturdu, o da oturdu demek. Aşere yuaşiru muaşereten, karşılıklı birbirlerine iyi davrandılar demek. Erkek verdiği kadarını alma hakkına sahiptir. Kadın da verdiği kadarını alma hakkına sahiptir. Allah'ın kitabına göre. Ve aşiruhunne bil ma'ruf. Ma'ruf örfe göre demek. Örf ne demek? Gözün gördüğü, günlük anlaşılan, kabul edilen ortam demek. Ve aşiruhunne bil ma'ruf. Kadının temel haklarını konuşuyoruz. Temel haklarından bir tanesi de muaşerettir. Yani erkek onu cariye gibi otur, akşam gelince ben kalkarsın. Bu esire yapılır. Köleye yapılır. Müslüman bir kadına, Müslüman bir zevceye böyle yapılamaz. Ben oturmadıkça oturma. Olmaz. O kölenin uygulama. Yorulunca oturursun. Ama benim işimi görmek için ayağa kalkarsın. Ayrı bir konu şeklindedir.